Güzel ama sistemler.
Buna yanından bir de fırça koyacaksın. Araba yıkamalarda var ya.
<laughs> Zzzz diye.
Dönecek böyle çevrende.
Abi para var huzur var değil bak. Diyorum ya bu işler parana göre kardeşim. yüz seksen bin liraya duş mu olur amına koyduğumun dersin. Yarın öbür gün trilyonların olur. Alalım aşkım güzellersin. Herkes kendi bütçesine göre yorumluyor tabii. <laughs> Bir de Mert'in bana yolladığı bir şey var. O da şu.
Onu bulamıyorum. Satış bitmiş herhalde.
<laughs> Harbi mi?
Çok ilgi gören bir ürün herhalde. <laughs> Niye bulamadım ben onu ya?
Ya ben bulurum onu, al. Bunlara baktık baktık hayalleri kurduk falan. Dedik ki böyle bir şey olur mu? Abi dedi al yirmi dört liraya şu var dedi. <laughs>
<laughs>
Abi yirmi dört liraya satılıyor dedi. Al bunu çak dedi mis gibi. <laughs> Bak şundan.
Sekizli bantları selebantla sekizli yukarıdan sarktırız.
Aa, bundan sekiz tane alacaksın yan yana koyacaksın kardeşim. <laughs> Tamam mis gibi rengarenk. Keraçi kerhanesi gibi dediğim konsept bak.
elli lira mıydı? Ne kadardı?
yirmi dört liraydı lan. Bir de buraya da filtre şeyi yapmışlar.
Öyle bir şeydi.
M M M gibi duruyor burada. <laughs> M M M midir nedir?
<laughs>
Soslu fıstık gibi doldurmuşlar orayı. Yani piyasa pahalı. Çok pahalılaşmış her şey. Yani bak Ikea'da bir gezelim. Bir gezelim dedik. Daha ayaküstü üç tane şey baktık. Hani güzel olur mu derken. Kardeşim bir koltuk ya, bir koltuk takımı bir bir şey alsam, bir ne bileyim bar alsam, büfe alsan kırk bin liraya otuz bin liraya çıkıyor oğlum. Yazık günah ya. Bak yatak odaları mesela al. Bak şimdi. Nerede o karyolalar? Ah. Şu benim kullandığım. Bu benim evde olan. Zamanında bunu ben...
Abi de internette de daha ucuz bunlar. Bir de sen öyle düşün.
Tamam da oğlum bak ben bunu bundan çok uzak değil. Bir, bir buçuk sene önce beş yüz doksan liraya aldım, tamam mı?
Bu dayanıklı mı abi?
Sopa sağlam. Ee, altı yüz liraya <laughs> aldım. Şu an dokuz yüz doksan dokuz lira olmuş. Tamam, tek sıkıntısı arada bir böyle çok uzun süre sonra hafif böyle vıcık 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 bir, bir yerinden bir gıcırdama geliyor. Onu da kaldırıyorsun yatağa. Şunun dibinde bir bağlantı aparatı var. Oraya böyle ben şeyi yağını bir döküyorum. Motor yağını. Bir sene ses yok. <laughs> Tertemiz. Ve ben böyle minimal şeyleri çok seviyorum. Yani böyle düz ahşap. Hiçbir detay yok. Yatağım kaliteli. Belim sakat olduğu için tabii yatağımı çok güzel aldım. Bunun tek dezavantajı var. Şu dip köşesine çarşafı takarken parmakların gidiyor amına koyayım. <laughs> Sokacağım böyle sokamıyorsun. Onun dışında hiçbir dezavantajı yok. Mis gibi karyola. dokuz yüz doksan dokuz lira olmuş. Bak bir senede dört yüz lira artmış. Şimdi sağlam bir şey alayım diyorsun.
Nerede mesela örnek veriyorum. Mesela şundan alayım. Bu da fena değilmiş diyorsun. iki bin dört yüz lira. Yazık günah.
Ya bu yatakların böyle bacağı kırılacakmış gibi geliyor, ne bileyim bana ya. Ben mi yanlış düşünüyorum?
Kırılmıyor, kırılmıyor. <laughs> Ya niye gülüyorsun? Kırılmıyor. Hayvan gibi adamım. Atlıyorum üstüne, zıplıyorum. Kırılmıyor yani hani. <laughs> Allah Allah. Ha bazen gerçekten yatak odama girerken böyle göğüsleme atlıyorum. Kayıyor. Böyle pencereye doğru, cama doğru gidiyorum. Ama kırılma yok. bin beş yüz bu yeniymiş mesela, çok çirkin.
O dayanmaz abi ya.
Bu da bu yani <laughs> kötü o. Git git bütün Aka bugün diyor ki bak bunun iki kişiliğini abi çok güzel değil mi? Nesi güzel lan bunun?
Hangisi?
Bak şunun.
Abi güzel bu arada ya. Kötü değil o kadar ya.
Oğlum modern düz düz düz, düz eve uymaz o ya.
Yok be, kötüymüş be.
Dur bir dakika.
Harry Potter mısın amına?
<laughs>
<laughs>
Bak şu malm güzel duruyor, malm. Ama o da pahalıymış ya.
Maum maum o yak lan şey gibi ya. yüz lira gelmiş Bay Japon'dan.
Onu...
Yeni evin için ışıklandırma vesaire şeylere yardımcı olabilirim. Beskok ve Zikri'ye D C Özene yazdım. Niye? Yani niye dediğim <laughs> o anlamda değil. Ha, ne iş yapıyorsun yani? Işıklandırma konusundaki elektrik işi ise seve seve kabul ederim. Vallahi kabul ederim. Benim ilk ışıklandırmalarımı daha elli altmış izlenirken bir e, izleyicim yapmıştı. Bu arada Teksat otuz lira yollamış. Deli balı açmaya tekrar karar verdim diyorsun reis, özlemişsindir. Tuğkan abi ev için yardımcı olayım, ışıklandırma olsun. Beskok'a yazdım ha. Adam okumayacak.
Adı neymiş?
Bay Japon.
Bay Japon. Tamam, bulmaya çalışayım.
Ay, limoncu yazdı abi bir de.
Bu arada gerçekten mutfağı ışıklandırma kara kara düşünüyorum. Bir elektrikçi bulsam da böyle led motifler yapsam, bir şeyler yapsam diye. Ee, çok da iyi olur, hayatımı kurtarırsın. Kim yazdı?
Limoncu yazdı. Limon tarlaları varmış.
<laughs> Abi
Yardımcı olabilirmiş limonlara.
Oğlum ben böyle evi evi döşeceğim galiba.
arazi varmış kırk dönüm.
Limoncu abi. Limoncu da yazdı. <laughs> Bana bir tane limon ağacı yollar mısın be? Ha böyle bütün limon tayfa hatırına. Ama böyle en azından bir, bir, bir metre, bir buçuk metre olsun boyu yani. iki yüz elli T L.
Traktörüyle fotoğraf da attı ha, öyle uzaktan şekilli.
Harbi mi?
Ben ayarlıyorum abi.
Dur bakayım.
Oğlum pırtı attınız da ya.
iki yüz elli lira gelmemiş bu arada, atmayın. Abi karnımı doyur, Manisa'dan gelip elektrikli girip işte. <laughs> Bir geliyor değil mi? Elektrikte hiçbir şey anlamıyor böyle.
<laughs>
Bir, bir lamba takalım diyorsun, patlatmış, çarpılmış ee diye duruyor köşede. Abi samimiyetinden geldim. Yani sonuç olarak baksana şöyle biraz daha konsept gideyim, bir değişik bir şeyler olsun dediğimi beş bin liradan altı bin liradan aşağı e, karyola bile yok.
Bu arada bir şey diyeceğim. Yani Ikea'da bu dört buçuk milyar da sen bunu harbi bizde siteler var Ankara'da. Sizin oradakini bilmiyorum da böyle mobilyacı şeyi falan.
Var var, burada da var kanka.
Oradaki yerlerde halledersin ucuza ya.
Abi izliyorum yayını, elektrikli ayarlarız, adam var. Tamam. Turkcell ekip destekte. Kardeşlerim benim. Hafta içi onlarla çökeceğiz ve bütün evin elektriğin şeyini yapacağız. Ee, ne derler? İşte fiber internetin yolu, osu busu. Abi bunu babama desem yapar. Ya yaparsın oğlum. Benim babam e, gardıroplar pahalı diye bir gün oturdu. dokuz günde kendi çizdiği, dizayn ettiği ve parçalarını e, marangozdan kestirttiği ekipmanlarıyla dolap yaptı adam. L dolap. Şok olduk annemle falan. Nasıl olabilir diye. Bak fotoğraflarını bir gün bulayım yollayayım size. Benim hala içeride kullan... Aa yok, onu şeye akalara verdim. O aka sana verdiğim masa var ya Emre'nin kullandığı.
Hı hı.
Onu babam yaptı benim bundan yirmi beş sene önce. Bak yirmi beş sene. Çatır çatır, çatır çatır kullanırsın.
Bu arada çok kaliteli masa ya.
Babam craftman ya. Şunları görse var ya. Yazık günah der, ben yaparım der de işte uğraştırmak istemiyorum. Bir de işin keyfi, hobi. Ne oluyor lan? Ha babarayan atıyorlar. İşin keyfi bu. Ya paran olabilir ama e, günaydın.
Günaydın.
Aa benimkinin daha da bak bu kırılır. <laughs> Bak bu daha da ucuzu varmış. altı yüz yetmiş dokuz liraya amına koyayım. Ya yapmasaydınız daha iyiydi. Bu ne çıtalardan maket çıtasıyla mı yaptınız amına koyayım yatağı? Bunun ayağa bak ya.
Harbi bu kırılır ya.
Bunu Mert'le ben birlikte yatsam çatırdar lan bu ortada.
Ben tek başıma kırarım abi. <laughs>
<laughs> Ama bak ne kadar tatlı duruyor. Ben çok seviyorum böyle sade şeyleri.
Ben hiç beğenmiyorum mesela böyle ya.
Ya Ramiye sana altın varaklı lazım ama.
<laughs> Ya ne alaka?
<laughs> Sana şey lazım böyle Mercedes. Komple içinde yatıyor böyle. <laughs>
Ya. <laughs>
Çilek odalarında arabalı yataklar var ya hani.
Evet. Bak.
Aga be, küçükken ne hayal ediyordum.
<laughs> Ben de.
Babam hiç almamıştı ya.
Evet bana da almamışlardı. Bir de benim en büyük halim akülü arabaydı. Almıyorlardı.
Bana onu da almadılar abi ya.
İnatla almıyorlardı ya. Bir tane komşunun...
Almancılarda oluyordu, üzülüyordum, izliyordum onları.
Evet evet vız vız geliyordu pezevenk. Hep böyle vurasım geliyordu. Biniyordum arabaya.
<laughs>
Hatta bir yerde böyle içimde kalmış. Öküz gibi olmuşum artık. Yaş olmuş on beş. Misafirliğe falan gidiyoruz. Bahçelerinde var, ona <laughs> binip kullanmaya bozuluyordu bir de. Tartmıyordu beni. Onların lastikleri plastikten oluyordu. Bindiğim zaman çıtırdıyordu. Bak bu bu bu. Bu bunu oturunca götün iskeletine çarpıyor bu koltuğun. Hatırladın mı bunu Aka?
Söderhamn.
Aa evet evet. Tam o işte şey götümüze giren kısmı şu an incelediğin.
Bir oturduk kemiği kırıldı anasını kasenin. Hemen vaz... Zaten parası da maşallah. Böyle abi piyasa.
Ya abi bir de şöyle bir şey var. Biz bakıyoruz mesela koltuk, üf amına koyayım diyoruz. Çok güzel koltuk. Orada fiyat etiketine bir diyor kalk diyor. Kalk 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 direkt diyor.
Bak bu canavar ama. Hiç yalan söylemem. Fiyatı tuzlu. Ama koltuk böyle tipi sade gibi duruyor falan eyvallah da. Kıçını koydun mu böyle diyorsun ki oğlum ne kadar rahat ya. Ya var çok iyi koltuklar ucuza var oğlum. Ikea'dan koltuk bakmak zorunda değilim. Sadece fikir olsun diye gittik. Var bir sürü mesela Holmes'un koltuğu. Özel yapım o. Yani adam kendi atölyesinde yapıyor. Müthiş bir koltuk. bin sekiz yüz liraya mı almıştı onu? bin dokuz yüz liraya L koltuk yaptırdı. Aynen bu kadar. Canavar. Ama orası da gelişmiş. Olmuş o üç dört bin lira zaten. Çok rahat bu koltuk. Canavar gibi. Babama yolladım dedim çok rahat diye tipini beğenmedi herhalde. Ne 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 diye söylendi bir şeyler dedi ama.
<laughs>
Ee, başka yerde de koltuk bakabiliriz. Ona acele etme bunları almak için.
<laughs> Aynı böyle söyledi bu arada.
Ace, a, a, onları almak için acele etme. Var birkaç tanıdığım var benim. <laughs> Şuraya bak abi. Aa bak böyle. Aa, aa oğlum çok iyi. Oraya daha iyi olmaz mı lan bu? Yani bu anasının ama yani.
Bu işte yok ya. Çok darlar abi.
Bu ne ya? Oğlum darlar diyorsun da bu yatak da yatak olmuyor. Yatak da oluyor. Yani altında şey bazası şey var. Bazası var. Çok çok kapatır ya bu.
Laf yeter oraya.
Zaten göt kadar alan bu. Sırf koltuk olur orası. Bir dakika dur.
Oha dokuz bin.
Hadi fiyatını siktir et. Bunu belki birine yaptırtırız. Bak bunun farkı şu. Gel buraya. Na böyle. Tek farkı şu bak. Buraya bir parça eklendi. Bir de buraya baş eklendi. Şurada kol dayama yeri var galiba.
Bu çok çirkin gözükür abi orada.
Çirkin gözükür ya. Çok kapatır alanı. Çok daha fazla kişi oturur. Burası kaç metrekare? Vallahi bilmiyorum ama şu duvar iki metre kapıya kadar kaçtı lan? iki yetmiş miydi?
iki yetmiş dört.
Aa ev.
iki yetmiş dört burası. Yüksek ihtimal burası da iki yetmiş dört. Burası da iki altmış falan. Çok büyük değil yani burası. Yeni ev mi aldın? Almadım oğlum. Kir- kiraladım ya. İnşallah nasip eder de alırız. <clears throat> Yani uçmuş fiyatlara söylenecek bir şey yok. altı bin lira yedi bin liraya bu koltuk yani. Babam şey diyor bir de. Koltuk kaliteli mi değil mi anlamak için. Ha, Ayuhir şey yolladı buradan bak. Ya Vivense'ye de baktım bayağı bir de. Oo bak ama şimdi. Görüyor musun? Diğerinde tipi çok kritik ya. Bak görüyor musun? Aynı fiyata rahatlığını bilmiyorum. Ama daha böyle koltuk yani hani bir, bir tasarımı var.
Kesinleşti mi ev?
Bunlar ufak bu arada ya. Bu hani dört bin lira ama yani küçük bu abi. O hayvan gibi koltuk o altı bin lira olan.
Ya abi yaptıracaksın. Koltuğu hiçbir zaman gidip marka değil.
Bak bak. Kız bizim
Ya yaptıracaksın.
Aynen öyle yaptıracaksın.
Eightborn tayfa Büşra yolladı şimdi, bakalım o neyi beğenmiş. Ha, aa, bu da güzel. Kaç para? iki bin altı yüz mü?
Nasıl ya? Ama
Ya abi
Abi de yatak.
işte bunlar şey
Yatak o.
bu bu
küçük.
Bak size bir şey söyleyeyim mi? Bu kütük gibidir.
kütük bu kütük.
Götünü kırar bu. Bak net söylüyorum.
Bu harbi götünü kırar bu arada.
Aynen öyle.
Yani böyle hani duvara muvara vuruyorsun ya. Bununla böyle birini <laughs> vurdum buraya bayılır bu, söyleyeyim.
Bir...
<laughs> Ya oğlum niye?
<laughs>
Yanlışlıkla kafanı koysan yararsın kafanı. <laughs>
Niye?
Abi ben mi çok yanlış anlıyorum?
Oğlum artı on sekiz düşünmeyin. Ya kardeşim ne koltuk burası? Koltuk. Salon burası. Atıyorum mesela.
Ya sen onu buraya birini vurunca deyince ben o...
Hayır vurunca değil mesela.
<laughs>
Hani koltuk nedir? Akayla güreşirim. Atarım onu oraya. Küt diye ses gelir bak, yemin ediyorum. Ama şu olay iyiymiş. Ekstra bir kişi daha yani evde kalmak istediğimi kalır. Ben bu koltuğu beğendim de yani iki bin altı yüz lirada bir güven vermedi bana koltukta. Güya üç bin beş yüz doksandan gidip bunları görebiliyor muyuz? Yoksa bunlar her firmadan firmadan toplayıp mı satıyor?
Bunları görüyoruz ya. Vi, vi... Ya burası bir marka ya.
Yok yok.
Burayı görüyoruz herhalde abi.
Bir tane daha geldi Büşra'dan. Bakalım, kadın kafasıyla bakıyoruz şu an. Kardeşim.
Ee, biraz da erkek kafasıyla bakalım. Ben de atacağım şimdi.
Ya ben bunu sevmem bak. Bu ne ya? Kötü değil de ben L istiyorum. Ne? Bu, bu olmaz. Köşe olacak.
Ben beğenmedim bunu.
Tamam sen beğenmediysen <laughs> kapatıyoruz kanka.
Ben de beğenmedim. Şu koltuk şık bir koltuk bu arada. Ayakları da e- elin ayağı gibi.
Aynen.
Böyle vışt diye yanlar açılıp açılıp <laughs> zank diye oturursun yere. İnsan bir korkuyor. Ağ, babam dedi ki koltuğun iyisini anlamak için sağdan dedi elini alttan daldıracaksın. Şöyle bir kaldıracaksın dedi. Tamam mı? Eğer dedi kalkmıyorsa, ağırsa dedi o koltuk uzun ömürlüdür. Eğer böyle tüy gibi kalkıyorsa dedi almayacaksın onu kardeşim dedi. Kapat. E, buraya da acele etmiyorum. Sadece köşe koltuklara bakalım. Yani peki ev için, şu düzen için ne diyorsunuz chat? Mantıklı değil mi? Bak hiçbir şey evi daraltmıyor. Bir tek diyeceksiniz ki buraya niye böyle yapıyorsun? Bunu buraya koy. İyice geniş olsun. Ama kamera açısında arkası çok ölü oluyor. Ben istiyorum ki hani şöyle minik bir bahçesi var. Tatlı bir ee, böyle ahşap dışarıya masa koyabileceğimiz bir yeri var. O gözüksün, ben de arka planla falan uğraşmayayım. Hem de oturduğum yerde önüm geniş olsun. Basmasın. Duvara çevirdim mi böyle duvara duvarın dibinde yayın yapmayı ben bir artı bir evde yaptım. İçimi ba- baymıştı. <clears throat> Ya da şu koltuk şu kadar daha uzayacak bak. Şöyle bir koltuk bulacağız ki şuraya kadar uzayacak bu. Çok mu büyük olur ya? Lan ananın nereden çekiyor bu? Ah. Şöyle.
Aynen abi.
Ama çok uzun oluyor oğlum.
On numara.
Bu ne ya? Kim oturacak oğlum burada? Ha bir de televizyon burada. Burada oturan ne yapacak acaba? Hay. Evin ölçüsü önemli.
Yok abi o koltuk o kadar uzun olmaz ya.
İşte abi şu koltuğun aynısından bu bir, bir kalitede yapıyorum diyen bir koltukçuya gideceksin. Tam olarak ne istiyorsan söyleyeceksin, yapacak da.
Bu da kütük bu arada şu an ekrandaki.
Bu da kütük. E, bu hoş durmadı gözüme.
Sen Burak'la konuştun mu abi koltuğu?
Burak'la konuşmadım. O koltukçuyu da bir aramak lazım. Herkes de oy çekiyordu. Bak şimdi millet kötüymüş bu yazacak. Ev kirası ne kadar? Ne yapacaksın oğlum ev kirası?
otuz yedi bin T L miydi?
<laughs> kırk altı bin T L kadar. Ya kırk bin liraya bulduk. Sonra başka eve baktık elli altı bin. Ne dedim, elli altı bin niye alalım? Ne gerek var kırk bin lira.
kırksa bir sıkıntısı vardır dedik.
Tabii abi kırkı veren el, kırkı, kırkı veren elli altıyı da verir dedik.
Ha kırk kırksa sıkı. Ha kırkı ver elli altıyı verir dedi.
Aynen öyle.
Adam dedi ki aidatı yalnız yirmi dört bin lira. Dedim ki ya koy götüne gitsin amına koyayım. yirmi dört bin lira ne? Benim dedim bir donate'im yirmi dört bin lira. Ondan sonra niye ne yeni iş yapıyorsun dedi. Dedim kardeşim porno sektöründeyim.
<laughs>
<laughs> Tövbe yarabbim ya.
Sonra çıktık işte bin beş yüze tuttuk.
Harbiden porno sektöründe olsan öyle bir konuşmada ne der acaba adam ya? Çok merak ettim mesela şu an.
Harbiden lan.
Adam hani ne konular ne sorar?
Oğlum ben bekarım deyince ev vermiyorlar.
Çok konuşmak isterdi bence.
Porno sektöründeyim desem sıçtık. Adam o evini kerhane gibi hayal edecek. Her gün böyle spot ışıklar bilmem neler böyle koltuklarda otur... Değişik bir şey hayal edecek herhalde. Bekara vermiyorlar adamlar.
Bir de herif bayağı stoklamış ya.
Tamam sen onu karıştırma şimdi kardeşim. Zorlama. Allah Allah. Vallahi bak ilk, ilk günden atılacağız amına koyayım ya.
Ne dedim ya?
Stoklayacak tabii oğlum. Ben de birine ev verecek olsam, kira, kiracı alacak olsam dibine kadar stoklarım bu arada. Şaka yapıyoruz. Alınan gerçekten bunu ciddiye alıp da böyle sağda solda konuşacak gerizekalılar var. Sizin ben ta... Anladınız siz, gerisini tamamlayın. Bunu bile malzeme yapan adamlar var. Şaka yapı ya.
E, yayınlarda şaka yapamaz olduk ya.
Evet ya bugün bak Aka söyledi bana. Abi bir şey yapacaktık. Böyle bir Instagram'a bir story atacaktık. elli tane şey düşündük ya. elli tane şey düşündük. Lan dur şimdi bahçe gözükmesin. Millet farklı algı. Saçma salak bir ülke olduk ya. Vallahi midem bulanıyor bazen ya. Hadi alışveriş yapalım en sevdiğim. Tamam topla Nightborn kızları. Oğlum sizle alışveriş yaptık mı en az yüz bine çıkarız ya.
Oğlum siz kocalarınızı eşlerinizi batıracak insanlarsınız. Kadının alışverişe çıkılır mı ya? Uf, nasıl triggerlanıyor kadınlar şu an bana. Bu işi, bu işi erkeğe bırakacaksın.
Aynen öyle.
Cinsiyetçilik mi yapıyorsun yoksa?
O hikayeye bizim Eightborn kızlarıyla girseydik var ya, biz yirmi beş dakikada çıktık hikayeden. Aldık çıktık yani kafamızda.
Yeminle Akay'la son sürat on iki dakikada Ikea'yı gezdik. Üstüne de yemeğimizi yedik.
Aynen öyle.
Ya daha doğrusu yemek yenmiyormuş. Aldık arabada yedik aşağıda.
<laughs> Araba nasıl kokuyordu ama.
<laughs> Karnımız acıktı böyle gittik. Ikea'nın İsveç köftesi var ya, söyledik anasını. Paketlediler, kapattılar dedim. Niye kapattılar amına koyayım? Şurada oturup zaten açacağız. Kasaya geldik. Dedim masalar nerede? Yasak dedi. Böyle göt gibi kaldık böyle, <laughs> tamam mı? Dedim, nerede yiyeceğiz bunu? Dedim şurada teras kısmı var. Çömsek orada yesek olmaz mı dedim. Maalesef dedi.
Şey diyor bir de kasiyere diyor ki Tuğkan abi, kola içebiliyoruz mu bak?
Ko- ko- kola içelim bari dedim ya. O da maalesef dedi. Amına koyayım deyip çıktık oradan. Aşağı indik arabanın içinde. Otoparkta yedik. Çok ayıp ettin şu an. Öyle bakılmaz. Ev eşaşli. Eşaşi. Büşra bir de konu <laughs> ya gelsenize Discord'a ya. Ne oradan yazıyorsunuz? Abi baksana nereden alırsana. Koltuk her türlü aynı fiyata geliyor da tipleri güzel oluyor. Gel Ayuyir gelin kızlar toplanın ya. Hadi bir de sizin kafanızdan görelim.
Çekiyorum.
Çünkü bana kalsa ben bir masa koyacağım.
Çektim.
<laughs> Şeyi monitörleri dizeceğim. Hoş geldin.
Sen niye dalga geçiyorsun? <chuckles>
Dalga geçmiyorum bak. Böyle, bu gerçeği bir kabullenelim. Bir kadınla alışverişe çıkılır mı çıkılmaz mı?
Bak bir şey söyleyeceğim. Sen o, eee, evin tekrar iskeletini göstersene bana. Hani L koltuk koyacaksın ya beyefendi. Bir göster bir orayı.
İç mimar Büşra. <laughs> İç mimar Büşra. Evet gösterdim.
Bir göster. Ben görmüyorum şu an ekranda. Bir gelsin bana. Tamam, şimdi duvar ne taraf, ne tarafta var, nereye televizyonu koyacaksın, oturma yerin ne, eee, mesafe, yürüme yeri nerede olacak?
Aa, bunla, bunların hepsini biz konuştuk. Mesela şuradaki kırmızı yer televizyon.
Ha.
Mesela bu. Ya ben bunu Sims, vallahi Sims yüklü mü lan bende? <laughs> Vallahi Sims.